Bugün her şeyi boş verdiğim noktadayım. Eskisi gibi iyi hissetmiyorum. Güvenim kırıldı. Sevgi mi? İnanmıyorum artık. Aşka zaten inancım kalmadı. Nefret desen kimseden nefret bile edemiyorum. Hislerim köreldi ama kalanlar var. Acı, yani acı kaldı içimde. Bana kalan canımın acısı oldu. Öyle kırgınım ki bu aşkı başlatan kalbe kırgınım. Sözleriyle üzen yâre kırgınım. Olsun boş ver geçer diyenlere, anlamayanlara kırgınım. Vefasızlara, nankörlere, hak etmediğim şeyleri yaşatanlara kırgınım. Ağlatan hayata bile kırgınım. Geldim, yarım kaldım, yarım. Erteledim, erteledim hayattan. Sevdim, sevdim yarem. Bazı şeyler hiç geçmiyor. Nereye gidersen git hep seninle ve canını yakıyor. Hayatımdan çekip gidenlere üzülmüyorum artık. Aşkta, aşkta bile sevgiye de dostluklara demem o ki kimseyi kayıptan saymıyorum. Yalnızlığı iliklerime kadar hissettim. Artık, artık değil yalnız kalmak, yalnız ölmek bile acıtmaz. Herkesi anlamaya niyetlendim. Niyetlendim de altından kalkamadım. Kalkamadım. Bazen ne yaparsan yap yaranamıyorsun ve yaranamadıkça yaralanıyorsun. Sevgi bittiğinde öfken de geçiyor, nefretin de, ama kırgınlık geçmiyor. Ne zaman adını duysam batıyor. Kime iyi ki varsın dediysek ne iyiliği kaldı ne de varlığı. Her şeyin bile bedeli vardır bu hayatta. Ama keşke birine güvenmiş olmanın bedeli bir daha hiç kimseye güvenmemek olmasaydı.
Almasaydım.